Kırşehir'i Anadolu'nun parlayan yıldızı yapmayı hedefleyen ve her fırsatta bunu dile getirerek projelere hayat veren Belediye Başkanımız Sayın Yaşar Bahçeci, Çılgın Proje İkizarası Kent Parkı'nın temel atma törenini on yedi Kasım Cumartesi günü saat on birde gerçekleştireceklerini söyledi. Çılgın Proje İkizarası Kent Parkı temel atma töreninin AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'un katılımlarıyla gerçekleşeceğini söyleyen Başkan Bahçeci, Kent Parkı projesinin geniş kapsamlı olduğunu ve kısa sürede tamamlayarak Kırşehirlilere yıllarca hizmet verecek bir park haline getireceklerini vurguladı.
Bugün alanda incelemelerde bulunan Belediye Başkanı Yaşar Bahçeci, İkizarası Kent Parkı projesi hakkında bilgiler vererek yarın yapılacak temel atma törenine tüm halkımızı davet etti.
Evet, tabii yarın bizim için çok önemli bir gün. Kırşehir'imiz için de önemli bir gün olacak. Çünkü Kırşehir'in en büyük projelerinden birinin temel atmasını gerçekleştireceğiz inşallah. Tabii İkizarası Kent Parkı bizim yaklaşık iki buçuk yıl üzerinde çalıştığımız bir projeydi. İlk projeye başlarken amacımız burada oluşturacağımız bu yaşam alanının Kırşehirlilerin her türlü ihtiyacını karşılayabilecek özelliğe sahip olması. Aynı zamanda bir prestij alan olup güzel Kırşehir'imizin il dışında da tanınırlığına katkı sağlayacak bir proje olsun diye arzu ettik. Elhamdülillah ortaya çok güzel bir proje çıktı. Ee, tabii ilk projeyi e, hemşerilerimize sunduğumuzda acaba bu gerçekten olacak mı tepkileriyle karşılaştık. E, ve elhamdülillah bunun ilk aşaması da başladı. İhalemizi yaptık. Müteahhit firmamız şu an bu alanda çalışmaya başladı. Yarın da resmi temel atma törenimizi gerçekleştireceğiz. Ee, kısa bir zaman önce partimize katılan e, çok değerli e, parti büyüğümüz Numan Bey, Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Genel Başkan Yardımcımız yarın aramızda olacaklar. Bu güzel mutlu günümüze, Kırşehirlerin bu mutlu gününe o da e, paylaşacak burada. E, saat on birde burada tam e, Aile Yaşam Merkezimizin hemen yanında e, tüm Kırşehirleri bekliyoruz temel atma törenine. Tabii e, bir yıl gibi bir süre içerisinde müteahhit firma işlerini tamamlayacak. Sonra peyzaj kısmını biz kendimiz yapacağız belediye olarak. Ama amacımız inşallah iki bin on üç yılının sonuna kadar bu alanı bitirip Kırşehirlerin hizmetini açmak. Allah'tan bir mani, aksilik çıkmazsa. E, tabii büyük bir proje söylediğim gibi. Hem meblağ olarak yaklaşık otuz trilyonluk bir yatırım. Hem de yapılan iş açısından çok önemli e, bir e, niteliğe sahip. yüz yirmi bin metrekare toplam alan. E, bunun yaklaşık yirmi bin üç yüz metrekaresi e, su, yani göl kısmı olacak. Geri kalan kısmı yeşil alan.
E, İçerisinde bir tane gençlik merkezi var. Kapalı açık spor alanları var. E, gözlem kulesi var. Satış reyonları var. Kiosklar, çay bahçeleri, e, restoran, iki tane ada var. E, ada bir büyük bir küçük adamız var. Büyük adamızda restoran, küçük adamızda da kafe olacak. Şelalelerimiz var. E, açık amfimiz var. Suyun içinde sahnesi olan çok güzel, çok nitelikli bir amfimiz var. Suyla hareket eden böyle e, su sistemleri var. E, sesle hareket eden e, fıskiye sistemleri. Onlar olacak yine. Yani inşallah bittiğinde e, Kırşehirler çok beğenecekler. Ve inanıyorum ki civar vilayetlerden de insanlar bu alanı görmeye gelecekler. Kırşehir'de böyle bir e, park varmış, gidelim ziyaret edelim diyecekler. O niteliğe sahip olacak. Biz tabii üç buçuk yıl boyunca yaptığımız işlerin hepsinde e, hem çağın gerektirdiği hem de tekniğin gerektirdiği en iyi e, projelerle yola çıkmaya gayret ediyoruz. Hayata geçen projelerde bunu hemşerilerimiz çok rahat görüyorlar. Çünkü biz de mühendis olduğumuz için bu özelliğimizi projelerimize yansıtmaya özen gösteriyoruz. İKİZARASI da bunların en özeli olacak. İnşallah ben tüm Kırşehirli hemşerilerime bu mutlu günümüzde e, hep birlikte olmaya davet ediyorum. Sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum.
Makineyi çünkü onun için soktum.